Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda efsane videonun karşınızdayım. Yine ben yine Free Fire arkadaşlar diyorum. Bayağı Free Fire attım arkadaşlar. Eğer 15 like 20 like'a geçerse başka şeyler de atacağım. Az kapıyı kapatma. Az kapıyı kapat. Arkadaşlar yani. Hadi şunu of çok pis kafa aldım. Seni bir lobiye selam. Dur. Şuradakine de. Ay. Çok güzel kafalarla benim yani. Sen. Ay sen miydin? Pardon, kusura bakma. Neyse yapacağız. Arkadaşlar. Bunu bir daha diyorum. Arkadaşlar bence yılbaşında 3 tane video gelecek. Bir şarkı, 2 tane de video. Bir tane Among Us gelir. Bir tane de şey gelir. Free Fire galiba. Aynen bence de öyle. Free Fire'da değişiklikler inşallah olur. Ve güncelleşme de gelsin. P90 geliyormuş arkadaşlar. Altın P90. Ben onu da yapacağım. Arkadaşlar şekli çok güzel ya. Bu Majo'yla arkadaşlar bu kostüm çok güzel gelmiş yani. Bedavaya. Bayağı iyi. Herkes aldı giyiyor. Ay 7 7 hasar nedir ya? Pompalı sana yakışıyor mu pompalı? Bir dakika kardeşim. Şurada aklını alacaktım da yok işte aklım. Hepsini öldürdüler. Uy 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 vurmayın vurmayın, ben de geliyorum. Ya bir kiralamadan çıktık gittik ya lobiye. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bence sık sık Free Fire atarım. Among Us 2-3 tane daha çekerim, sonra daha bilmem. Tamam. Orada adamı gördüm. Bir dakika.
Ay, çok sıktı. Ben onların evlerine yaklaşacağım. Sık orayı sık. Buza sıkmaya devam et. Çünkü ben ne yapacağım? Seni bir öldüreceğim de. Hayır ya, hayır be. Biz öldük, diğerleri de bir işe yarasın yani, yapsın. Diğerinin arkadaşını kurtardı. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Böyle de 4-0 bitirmeyiz acaba. Arkadaşlar bu arada TikTok'uma da gelmeyi unutmayın. Yani TikTok'umu da takip etmeyi unutmayın. Berkay.7786. Hayır ya. Eren öldürürsen seviniriz yani. Tek Eren kaldı. Eren yapma, hayır hayır. Hayır, hayır, hayır. Ah be, öldük. Evet arkadaşlar, bu da 5. elimiz oldu. Artık hadi bir yenelim. 4-1 yaparım ya. Bu adamlar ölsün de şov yapayım. Hoppala. Yok yok, bu Eren'miş. Bomba yağmuru yaptınız. Orada bir adam var. Neyse, yenilik ya. Hayır, arkanda arkanda. Arkanızda. Hadi Eren, yaparsın. Ah be ah. Eren beni kurtar Eren. Ah be ah be ya. Hadi. Oha, adamın canı az. Koş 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 koş. Ve yeniyor. Allah be. Evet arkadaşlar, burada da başladık.
Şuradakini öldürdüm. Bir kilo aldım. Ay ay ay. Şurada adam var. Ben onu biliyorum. Gördüm seni. Allah'ım. Bir ben oraya açık mı bıraktım ya? Ah be. Bir dakika. Evet arkadaşlar, başladım şu an. Yani bunu elde kesin inşallah biz yeneriz. Ay bizim adam öldü.
First blood.
Siz benim arkadaşımı öldürdünüz. Uf, oradakini ben gördüm. Al şunu. Hoppala aldım. Ben direkt arkadaşımın götünü yapayım. Ah be ya bir şu. Gel beni kurtar. Kardeşim. Ne yaptı ama neyse boş verin. Evet arkadaşlar, umarım kanalıma videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.